Enough cümlelerde sıfattan veya zarftan hemen sonra kullanılır. Is it warm enough for you? Senin için yeterince sıcak mı? Warm dedikten sonra enough sözcüğü geldi. The water isn't hot enough. Olumsuz da olsa cümle bu yapıları kullanabiliyoruz. Az önce de soru cümlesinde kullanmıştık. Su yeterince sıcak değil. I can't run very far. Çok uzağa koşamam. I'm not fit enough. Yeterince zinde değilim. Yeterince fit değilim. Olumsuz bir cümledeyiz şimdi de. You're not driving fast enough. Yeterince hızlı sürmüyorsun. Tüm bu cümlelerde sıfattan sonra veya zarftan sonra enough sözcüğünü getirebilmekteyiz. Too ise sıfattan veya zarftan hemen önce kullanılır. Enough yeterince anlamına geliyordu. Too ise çok anlamındadır. Claire doesn't want to marry Henry. Claire Henry ile evlenmek istemiyor. She thinks he's too old. Onun çok büyük olduğunu veya çok yaşlı olduğunu düşünüyor. Gördüğünüz gibi sıfattan hemen önce too kullandık. Diğer örneğimize bakalım. Belli bir şirketten bahsediyoruz burada. The company reacted too slowly to the rise in prices. Fiyatlardaki artışa şirket çok yavaş bir şekilde tepki verdi. Burada çok yavaşça, yavaş bir şekilde anlamındaki bölüm too slowly'dir. Burada bir zarf var. Zarfın önüne de too getirdik. Diğer örneğe bakıyoruz. You never stop working. Asla çalışmayı bırakmazsın. You work too hard. Çok sıkı çalışırsın veya çok sıkı çalışıyorsun. İsimlerle birlikte enough kullandığımızda enough sözcüğünü ismin hemen önünde yazıyoruz veya kullanıyoruz. Everything is so expensive. Did you bring enough money? Her şey o kadar pahalı ki yeterince para getirdin mi? Yeterince para derken enough money kullandık. Money ikinci sırada. There'll be 15 people for coffee. Kahve için 15 kişi olacak. Yani kahve içmeye 15 kişi geliyor demek ki. Have we got enough cups? Yeterince fincanımız var mı? Yine enough kullandık. İsmin hemen önünde. Başka bir soru. Have you got enough milk? Yeterince sütün var mı? Yeterince sütünüz var mı?
We didn't have enough time. Yeterince zamanımız, vaktimiz yoktu. We don't need any more money. Daha fazla paraya ihtiyacımız yok. We've got enough. Bu cümlenin diğerlerinden farkı enough'tan sonra herhangi bir isim kullanmamamız. Sebebi şudur. Bu şekilde de kullanabiliyoruz. Bir önceki cümlede bahsedilen şeyden ikinci defa bahsetmek istemiyorsak enough'tan sonra o ismi yazmamıza gerek yok. Burada bahsi geçen kelime money. Artık paraya ihtiyacımız yok. Daha fazla paraya ihtiyacımız yok. Yeterince var dedik. Yeterince dedikten sonra money getirebiliriz istersek. We've got enough money diyebiliriz. Fakat bu kullanımı da bilmekte fayda var. Too many sayılabilenler için çok fazla demektir. Too much sayılamayanlar için çok fazla. Enough zaten biliyorsunuz yeterince demek. Bu üç ifadenin ortak noktası şudur. Üçü de bir isimden hemen önce yazılabilir. My problem is too much work and too many late nights. Too much dedikten sonra work getirdik. İş sayılamayan bir kavram olduğu için. Too many'den sonra da late nights, gece geç vakitler anlamında sayılabildiği için çoğul olarak kullandık. Problemim çok fazla iş ve gece geç vakitlere kadar, çok geç vakitlere kadar olması. İkinci örneğimize geçelim. There's too much furniture in this room. Bu odada çok fazla mobilya var. Mobilya İngilizce'de sayılamayan bir kavramdır. Bundan dolayı biz too much kullandık. There's not enough space. Olumsuz bir cümle. Yeterince boş alan yok. Yeterince boşluk yok. Şu ana kadarki bütün örneklerimizde isimden hemen önce too much, too many ve enough kullandık. Son örneğimiz you didn't put enough coffee in. İçine yeterince kahve koymadın. Burada da enough kelimesinden hemen sonra isim geldi. Too veya enough yapısından sonraki bölüme biz for getirip hem kişi hem de bir şeyi kullanabilmekteyiz. Örneklerimizde ne demek istediğimi daha net bir şekilde görebileceksiniz. These puzzles are too difficult. Too difficult yapısından sonra for'la devam ediyorum. For children, çocuklar için.
This coat isn't warm enough. Bakın burada da enough kalıbını kullandık. Warm enough diyerek. Hemen arkasında for'la devam ediyoruz. For winter. Burada bir kişi değil, bir mevsim için bir şeyden bahsediyoruz. Bu palto kış için yeterince sıcak değil. This shirt, bu gömlek, is too big. Bakın too big kalıbını işaretledik. Hemen sonrasında for'la devam edebiliyoruz. For me. Bu gömlek benim için çok büyük. Enough veya too içeren yapıda to do something yani to artı yalın haldeki fiil yapısını aynen yukarıdaki örnekteki gibi kullanabiliyoruz. Aşağıya bakalım. She is old enough. Burada enough yapısı kullanıldı. To do what she wants. İstediğini yapmak için yeterince büyük, yeterince olgun. İkinci örneğimiz I haven't got enough money. Bu bölüm enough kalıbının olduğu yerdir. To buy a car. Araba satın almak için yeterince param yok. You are too young. Çok gençsin. To get married. Ne yapmak için? Evlenmek için çok gençsin. Burada da too kalıbını kullandık. Bir önceki bölümü gördünüz. I couldn't get close enough. Yeterince yaklaşamadım. To see properly. Properly adam akıllı, tam anlamıyla anlamlarını taşır. Tam anlamıyla görebilmek için veya görmek için yeterince yaklaşamadım. Son örneğimiz Are you fit enough? Yeterince fit misin, zinde misin? To run a marathon. Bir maraton koşmak için yeterince zinde misin?